Servis atarken topu ıskalıyor musunuz? Endişelenmeyin. Bu videoda hatalarınızı nasıl düzeltebileceğinizi ve daha isabetli servisler için uygulayabileceğiniz pratik egzersizleri bulacaksınız. Merhabalar. Bu videoda masa tenisinde servis atarken topu ıskalamanın en sık karşılaşılan nedenlerini inceliyoruz. Ayrıca bu hataları nasıl düzeltebileceğimizi adım adım örnek alıştırmalarla gösteriyoruz. Servis atarken topu ıskalamamızın genellikle 4 ana nedeni vardır. Birincisi, topu yukarıya dik atmak yerine yana doğru atıyor veya yeterince yükseğe fırlatmıyor olabiliriz. Top yana doğru gidiyor ve topu çok alçaktan atabiliriz. İkincisi, raketi çok geç sallayıp zamanlamayı kaçırıyor olabiliriz. Üçüncüsü ise raket ile top arasındaki mesafenin doğru olmaması servisin kaçmasına yol açıyor olabilir. Dördüncüsü, yeni bir servis stiline geçtiğimizde odaklanmamızı kaybedebiliriz. Örneğin sarkaç servisi düşünürken aniden ters falso servis atmaya karar verdiğimizde bu durum hata yapmamıza sebep olabilir. Teknik analizler. Peki bu hataları nasıl düzeltebiliriz? Bunun için dikkat etmemiz gereken 4 teknik faktör vardır. İlk olarak topu yukarıya düz bir şekilde atmalıyız. Başlangıçta topu avucumuza yerleştiriyoruz. Yukarıya doğru düz bir şekilde en az 16 santim veya daha fazla havaya atmalıyız ve topun tam göğsümüzün önüne düşmesine dikkat etmeliyiz. Topu vurarak ve döndürerek yukarıya fırlatmamalıyız. İkincisi, doğru zamanlama. Örneğin kısa servis atmak istiyorsak top göğüs hizasına düştüğünde raketi sallamalıyız. Ne çok erken ne de çok geç. Üçüncüsü, doğru mesafe. Raketi sallayabileceğimiz yeterli alana sahip olmak için raketi vücudumuzdan yaklaşık 20-30 santim uzakta tutmalıyız. Böylece dönmek ve kolumuzu böyle açmak için yeterli alanımız olur. Raketi vücudumuza çok uzakta veya çok yakında tutmamalıyız.
Dördüncüsü, gözlerimizle topa odaklanıp raketimize temas edene kadar takip etmeliyiz. Bu dört faktörü doğru bir şekilde uygulayabildiğimiz sürece servis atarken topu ıskalama ihtimalimizi en aza indirebiliriz. Şimdi servis atma hatalarını azaltmak ve başarı oranımızı arttırmak için uygulayabileceğimiz 4 pratik egzersize bir bakalım. Alıştırmalar. Alıştırma 1. Doğru atış. İlk olarak topu yukarıya doğru bir şekilde atma alıştırması için bir halka veya kasnak kullanabiliriz. Attığımız topun doğruluğunu kontrol etmek için halkayı masanın üstüne koyalım. Topu attığımızda top böyle dengesiz bir şekilde düşerse doğru bir atış yapamamışız demektir. Amacımız topu yukarı attığımızda topun bu halkanın içine düşmesini sağlamaktır. Daha sonra halkayı yere koyarak da aynı alıştırmamızı yapabiliriz. İkinci alıştırmada ise topsuz servis atma egzersizi yapabiliriz. Topu yukarı attıktan sonra ağırlık merkezimizi kaydırdığımızı ve top aşağıya düşerken göğüs hizamızda topa temas ediyormuş gibi hayal edebiliriz. Bunu birçok kez yapabiliriz. Gölge servisi sayesinde top olmadan tekniğimizin hareketini kontrol edebilir. Doğru bir şekilde ayarlayabiliriz. Hadi bunu defalarca tekrarlamaya çalışalım. Üçüncü alıştırma ise topu yavaşça ve isabetli bir şekilde servis etmeye çalışmaktır. Başlangıçta topa çok fazla spin vermemize gerek yok. Topu düz bir şekilde yukarı atıp isabetli bir şekilde vuralım.
Rồi các bạn đi chạm.
Gözlerimizle topu iyi takip etmeye, hareketin stabilitesini kontrol etmeye çalışalım. Topla temas süresi çok yavaştır. Çok fazla spine gerek yok. Bunu defalarca tekrarlamaya çalışalım. Böylece vuruş hissimiz artacaktır. Dördüncü alıştırma ise masada bir hedefe doğru servis atmaktır. İlk olarak büyük bir hedef belirleyebiliriz. Hedefe dokunmak veya yakın olmak için mümkün olduğunca çok servis atmaya çalışabiliriz.
Ve büyük hedefleri yavaş yavaş daha küçük hedeflerle değiştirebiliriz. Bu alıştırmaları doğru servis atma prensiplerine göre uygulamaya çalışmalıyız. Bir hafta sonra vuruş hatalarımızı en aza indirdiğimizi görebiliriz. Teşekkürler.
Bye bye.